Normalde tek video çekerken bugün 3 tane video çekmeye karar verdim. Bu ikinci videomuz çünkü her yerde bu virüsle alakalı, koronavirüsle alakalı kötü haberler varken ben size iyi haberler vermek istedim. Çünkü daha önceki videolarımızda konuşmuştuk. Aslında korku ve stres bağışıklık sistemini düşürüyor. Kortizol isminde bir hormonun tetiklenmesine sebep oluyor. Biz bu hormonun tetiklenmesini istemiyoruz. Egzersizler yapıp bağışıklık sistemimizi güçlendirmek istiyoruz. O yüzden ben size elimden geldiği kadar bağışıklık sisteminizin gelişeceği egzersizler ve belki beslenme takviyeleri mümkün olduğunca anlatmaya çalışıyorum. Ve bugün de hem şimdi bu 18 yayınımızda hem de akşam 21 yayınımızda size bu virüsle alakalı iyi haberlerden bahsetmek istiyorum. Bugün <laughs> hatta bu videomu ilk defa biraz erken başlattım. Yönetmenim, eşim de kameranın arkasında bana bakıyor ve gülüyor. Çünkü arkadaşlar öğlenki videomuzda ya hocam bir kere de şu canlı yayını erken başlat diye beni tenkit etmişlerdi demek istemiyorum. Şaka yapmışlardı diyeyim. Genelde böyle bir iki dakika geç başlatabilirim arada. Kusura bakmayacaksınız. Peki bugünkü araştırmamıza bakacağız ama bir yandan da şöyle aşağıda sizin yorumlarınıza bakmak istiyorum. Sizi bekliyoruz. Merhaba arkadaşlar ve merhaba hocam. Ben de hepinize merhaba diyorum ve kocaman kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Umarım öğlenki videoda masa başında dik duruş egzersizimi izlemişsinizdir. Ya o anda ya da sonra yapmışsınızdır. Lütfen sürekli oturduğumuz yerde videolar izlemeyelim. Egzersiz videolarımızı da beraber yapalım. Nisa çok teşekkür ederiz yazmışsınız. Siz de harikasınız. İyi ki siz varsınız. Siz olduğunuz için bu videolar devam ediyor. Peki unutmayın ben bir doktor değilim. Ben size videolarımda genelde var olan araştırmaları anlatıyorum. Araştırmaları gösteriyorum. O yüzden benim size söylediğim şeylere ve araştırmalara her zaman böyle bir şüpheyle yaklaşın. Siz kendiniz araştırmalara bakın ve kendi kararlarınızı kendiniz verin. Araştırmaları kim yaparsa yapsın. Peki burada anlatılan konu şu. Hemen şurada yanda ekranda gözüküyor mu şu anda? Araştırma gözüküyor. Süper. Araştırmadaki konu şu. Hani şöyle bir konu vardı. Acaba yaz gelince bu virüs gidecek mi yoksa bu bir saçmalık mı, bizi uyutuyorlar mı? Bununla alakalı yapılmış bir araştırma. Araştırmada da bize şunu anlatıyor. Hemen şurada İngilizce halini açacağım ve size Türkçe anlamını da anlatacağım. Diyor ki yüksek nem ve yüksek sıcaklık, bu covid 19 diye geçiyor biliyorsunuz bu virüs. Bunun Yayılma hızını hem kendi içimizdeki yayılma hızını hem de birbirimize geçirme, birbirimize yayma hızını çok daha düşürüyor isimli bir başlığı var araştırmanın. Peki bu araştırmayı birazcık küçülteyim, şöyle yukarıya koyayım. Siz aşağıdaki linkte bu araştırmayı görebilirsiniz. Kendiniz de ulaşabilirsiniz buna. Peki şuradan şöyle bir açıklamaya devam etmeden önce, ne anlattığını açıklamaya devam etmeden önce şuna bakalım. R aslında nedir diye bu araştırmada R yayılma hızını temsil ediyor. Yani aslında diyor ki istediğimiz şey diyor R'nin, yani bu virüsün ya da diğer virüslerin yayılma hızının bir derecenin altında olmasını istiyoruz diyor. Tamam. O yüzden bu R bizim için önemli bir şey. Ve araştırmada diyor ki her bir derece sıcaklık arttığında 0.0383 oranında yayılma hızı düşüyormuş. Yani bu çok önemli bir bilgi ve bu gerçekten bilimsel bir araştırma. Peki şöyle yapalım. Bu ne demek? Yani böyle bir şey var. Tamam. Araştırmayı yine buraya açalım. Bu bize ne anlatıyor? Ona bir daha bakalım. Dediğim gibi R'nin biz 1'in altında olmasını istiyoruz. Eğer bilimsel araştırmalar şunu gösteriyormuş bütün virüsler için. R dediğimiz bu yayılma hızı 1'in altında olursa bizim için çok iyi. Eğer 1'in üstünde olursa tehlikeli oluyor. Çünkü bu şu anda yaşadığımız dünyadaki gibi hızla bu birbirimize geçirme riskimiz artıyor demekmiş. Peki yüksek nem ve yüksek sıcaklık istiyoruz bu araştırmaya göre. Bunların daha yavaş yayılması için ya da artık yayılmasının durması için. Hemen bununla alakalı araştırmada şöyle bir paylaşım var. Bunu araştırmanın içerisinde okuyabilirsiniz. Ben sadece bir bölümünü böyle kesip sizin için aldım. Normalde Japonya aslında şu anda iyi idare eden ülkelerden bir tanesi haline geldi ama ilk başladığında etkilenmişti. Uzak Doğu'da olduğu için ve bununla alakalı bir araştırma yapmışlar ve demişler ki, yani biliyorsunuz zaten bazı mantıksal şeyleri düşündüğümüz zaman bu araştırmayı destekliyor. Bu hastalık, rahatsızlık aslında Çin'de Kasım, Aralık ve daha sonra Ocak, Şubat'ta bütün dünyada yayılmaya başladı ve şimdi Mart ayında da. Eğer bu aylarda çıkmış olmasaydı belki de zaten daha önce sıcak aylarda vardı ama yayılma oranı çok az olduğu için biz bunun farkına varamıyorduk. Eğer yaz aylarında çıkmış olsaydı, buradaki yazıda şunu söylüyor, biliyorsunuz Tokyo'da bu olimpiyatlar vardı büyük ihtimalle, yani çok uzun süre böyle bir toplu gösteri bir şey, spor ya da başka bir gösteri yapılması pek düşünülmüyor. Yayılma oranı şu anda, yani ilk çıktığı zaman 1.914 iken Ocak-Şubat aylarında, eğer yaz aylarında Mart'tan sonra olimpiyatlar döneminde olsaydı, yaz aylarında olsaydı %9.92'ye kadar düşmüş olacaktı diyor bu araştırmada ve gördüğünüz gibi Ocak-Şubat ayına göre yaz aylarında eğer çıkmış olsaydı %48 yayılma hızı daha düşük olacaktı. O yüzden aslında mantıken doktorlar da şunu söylüyor. Eğer yazın devam ederse, ki devam edebilir, çok daha düşük oranda devam edecek. Ya da belki zaten geçen yaz vardı ama o kadar düşük oranda yayılıyordu ki biz bunu fark edemedik, göremedik ve belki de hastalananlar geçirdiler ve bir ölüm olmadan bittiği için bu hastalık farkına varamadılar. Peki hemen bir şey açmak istiyorum. Şöyle bir bakalım. Ağır geçiren ülkeler ve hafif geçiren ülkeler ne yaşamışlar, ne yapmışlar ona bakalım. Neden videoyu çok uzatmak istemiyorum? 21'de bir paylaşım daha yapacağım size. Çünkü yine güzel haberler vermek istiyorum. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı araştırmada ne yaparak bunları daha hızlı atlatabiliriz ya da hiç yaşamadan bu rahatsızlığı atlatabiliriz? Onunla ilgili araştırmalar yapmışlar. Peki ağır geçiren ülkelere baktığımız zaman İtalya, İran ve Çin ve hafif geçiren ülkelere baktığımız zaman yine aslında doğuya gidebiliriz. Yani Çin'in komşularına ve yakınlarına gidebiliriz. Malezya, Singapur ve Tayland'a baktığımız zaman Malezya, Singapur, Tayland, yani hiç gittiniz mi bilmiyorum. Ben mesleğim icabı bu spor hocası olduğum için ve milli takımda sporcu olduğum için bu ülkelerin hepsine gitme şansım oldu. Tabii ki İran, Çin ve İtalya bu dönem için söylüyorum. Yani İran tabii ki yazın farklı bir formatta sıcaklık anlamında. Fakat Malezya, Singapur ve Tayland tabii ki Ocak-Şubat aylarında çok daha sıcak ve çok daha nemli olduğu için çok daha yağışlı ve güney yarımkürede olan ülkeler çok daha şanslı olduğu için bu Malezya, Singapur ve Tayland'da çok daha az hastalık gözükmüş ya da çok daha az yayılmış ya da hayat kayıpları çok daha az olmuş. İtalya, İran ve Çin'de biliyorsunuz çok daha fazlaydı. Bu da bu araştırmayı aslında destekleyen şeylerden bir tanesi. Yani sıcaklık ve humidity, yani nem arttıkça biz bunları daha az göreceğiz. Türkiye'ye baktığımız zaman da mesela benim annemler Antalya'da yaşıyorlar. Bildiğim kadarıyla yanılıyorsam lütfen yorumun altına, videonun altına yorum olarak yazın ve beni düzeltin. Ama güney illerimizde çok daha az gözükürken bu, yani İstanbul'da yaşıyoruz biz. Bu taraflarda ya da daha işte İç Anadolu'da daha soğuk yerlerde, daha az rutubetli yerlerde, daha az nemli yerlerde özür dilerim, çok daha fazla gözüküyor bu hastalık. Ama hiç canınızı sıkmayın çünkü konuştuğumuz gibi bu kortizol hormonu stresle gelen bir hormon ve bu bizim bağışıklık sistemimizi düşürüyor. Bir sürü bir sürü insan yakalanıyor aslında bu hastalığa ve çok başarılı bir şekilde atlatıyorlar. Hiçbir şekilde ölümcül bir seviyeye gelmiyor ve biz Türkiye olarak bence çok şanslıyız. Daha önceki videolarımda neden Türkiye'ye geç geliyor ya da daha az etkisi var diye paylaşmıştım sizinle.
Yani bana şaka yapıyor gözüyle bakabilirsiniz ama ben bu ülkede yaşayan, yani bu topraklarda yaşayan insanların çok daha cesur olduğunu düşünüyorum. O yüzden biz diğer ülkelere göre çok daha şanslı olduğumuzu düşünüyorum. En son geçen sene İtalya'daydım. Ben İtalya'daki insanlara göre her ne kadar aynı Akdeniz toplumuyuz diye baksak da biz onlara göre çok daha zor bir tarihsel geçmişten geliyoruz. Biz çok daha savaşçı insanlarız bu topraklarda yaşayan tüm halklar, yani geçmişimiz ne olursa olsun. Ben kayınpederlerim tarafından Karadenizliyim, kayınvalidem tarafından Trabzonluyum hatta. Ama dedem tarafından Tatarım. Bu topraklarda yaşayan tüm farklı uluslar, biz savaşçı bir toplum olduğumuz için çok daha cesuruz ve stres, korku, kortizol hormonunu arttırıyor. İyi haberlere ve stressiz yaşamaya ihtiyacımız var. Spor yaparken bununla beraber. Peki 10 dakikaya geçmişiz. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle göz ucuyla sizin sorularınıza bakacağım. Ama bu araştırmaya saat 21'deki videomda devam edeceğim. Saat 21'deki videomda da beraber şuna bakacağız. Harvard Üniversitesi'nde bir yazı çıktı. Bu henüz bir bilimsel araştırma değil ama yazı kısmında şu anda. Hatta hemen tarihine de bakalım beraber. 19 Mart, yani çok yeni bir araştırma. Bu araştırmaya beraber bakacağız. Hemen şunu şöyle kenara koyalım. Ve bu araştırmanın arkasındaki imzaya bakabilirsiniz. Julia K. Silver. Bu kimdir? Harvard'ın bilim ve medicine, yani böyle ilaç ve doktora bölümünün başındaki departman şefinin kendi yazdığı bir yazı ve kendi çalışmasıyla alakalı bir yazı paylaşacağım sizinle. Prehabilitation diye bir şey. Bu kelimeyi ben ilk defa duymuştum. Yani rehabilitation, rehabilitasyonu duymuşsunuzdur. Rahatsızlık, sakatlık ya da hastalıktan sonra yapılan çalışmalar. Yani sakatlandım ya da hastalandım, sonra yapılan çalışmalar rehabilitasyon diye geçer. Yeni bir kelime öğrendim bugün. Prehabilitation, yani pre öncesi demek. Bu koronavirüs gelmeden önce yapabileceğimiz çok basit 4 tane şeyle nasıl insanlar buna yakalanmadan kurtulabilir ya da yakalansa bile ciddi bir duruma gelmeden kurtulabilir. Bununla alakalı 10.000 Amerikan askeri üzerinde yapılmış bir çalışma paylaşmış ve bir yazı paylaşmış. Saat 21'deki videomda sizinle bunu paylaşacağım. Hemen bundan bir ufak kurtulalım ve sizin yorumlarınıza bakıyorum. İstanbul'da nem yok mu demişsiniz. Tabii ki İstanbul'da nem var ama yani siz de biliyorsunuz yaz aylarında ve şu anda nem arasında fark var ki biz yine de yanlış biliyorsam beni düzeltin lütfen. Bu sabahki haberlere baktığımda 60 civarında bir hayat kaybı yaşayan vatandaşlarımız vardı. İtalya'ya baktığınız zaman da İtalya'da Yine yanlış biliyorsam beni lütfen düzeltin. Sabah haberlerde gördüm. Dün sadece 700'e yakın insan ölmüş. Sadece dün. Ve toplamda 7000 küsür insan ölmüş. Sadece dün 700 kişiye yakın ölmüş. 600 küsür insan. Ve İtalya'nın da kuzeyi ile güneyi arasında çok ciddi fark var. Daha soğuk ve daha az nemli yerlerde daha fazla can kaybı var. O yüzden İstanbul'da nem yok mu? Tabii ki İstanbul nemli. O yüzden biz yazın yine çok şanslı olacağız diğer ülkelere nazaran. Spor salonumu çok özledim demişsiniz. Spor çok önemli. Yine bağışıklık sisteminizin yükselmesi için geçen haftaki videolarımda, canlı videolarımda bahsetmiştim. Özellikle ve özellikle omurganızı hareket ettirdiğiniz pilates ve yoga gibi sporlar, kendinizi çok aşırı parçalamadığınız sporlar bağışıklık sistemini çok daha iyi çalıştırıyormuş. O yüzden lütfen sizinle paylaştığım pilates videolarını ve evde egzersiz videolarını izleyin. Evde lütfen yapın. Hepimiz kilo aldık yazmış Serhat. Yine videoyu kapatmadan önce spor hocası arkadaşlarım için sizden bir isteğim yine olacak. Her belki videonun sonunda bunu söyleyeceğim. Lütfen daha önceden tanıdığınız ya da çalıştığınız, çalışmadığınız ama bildiğiniz spor hocası arkadaşlarınız ya da spor hocaları varsa çalıştığınız spor salonlarında lütfen onlara bir mesaj atın. Onlardan bir ders bile olsa bir özel ders alın. WhatsApp'tan görüntülü olarak arayın spor hocalarınızı, arkadaşlarınızı. Bir saat size WhatsApp'tan görüntülü bir ders versinler. Hem sizinle YouTube'da paylaştığım ücretsiz egzersizleri doğru yapıp yapmadığınızı size söyleyebilirler. Çünkü yanlış yapıyorsanız kendinizi sakatlayabilirsiniz. Hem de spor salonlarının kapalı olduğu ve bizim gibi spor hocalarının dükkanların, ekmek kapılarının kapandığı şu dönemde onlara belki bir ders, özel ders alıp ekonomik olarak destek olabilirsiniz diyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Saat 21'de şu ekranda gördüğünüz nasıl 10.000 tane askerin üzerinde test yapılıp da hatta 12.000 tane askerin üzerinde test yapılıp da nasıl bunların hastalıklardan kurtulduğunu benimle beraber dinlemek isterseniz saat 21'de bu videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.